Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rainbow Friends Chapter 3 oynayacağız. Chapter 3 çıkar inşallah bugün. Çünkü Poppy Playtime Chapter 3 çoktan çıktı. İnşallah hızlıca yaparlar bu Rainbow Friends'in yapımcısı. Bence şu an uğraşıyordur ya. Neyse, bundan bahsetmeyelim. Bu arada Discord hesabı kurdum. Hesap diyorum ya. Hesap kurdum doğru. İçinde de grup kurdum. Benim arkadaşım sayesinde. Grubumun ismi YouTube grubu. İnşallah yazmayı biliyorsunuzdur. Benden söylemesi katılın. Çünkü ekip topluyorum. Ya başlarım ha. Hem ekip topluyorum. Sonra da orada yazışırız. Adresini verirsiniz bana. Oradan böyle gelirim sizin adresinize. Çekeriz videolar işte. Tabii internetiniz varsa. Var internet. What is what? Abi oyunda kedi bile girmeye meraklı ya. Ho. Şey, o kedi değil mi la? Ho diyordu ya. Ho. Böyle hangi mal öldü? Ay, reset çekmiş mal gibi ya. Suratını sıfatını. Neyse, küfür etmemeye çalışacağım. Short videolarım da var. Ben neler diyorum. Allah'ım. İnşallah ünlü bir YouTuber bunu izler. Eğer ünlü bir YouTuber varsa bu videoyu izlesin ne olur. Allah'ını seviyorsan izle abi. Blue, senden korkan sen. Ben bunu alıp gidecektim de. Bir şey olmaz değil mi? Blue buradan çıkacak. Blue burada mı girmiş?
Hemen koş. Dur. Blue gelmeden koşmalıyım. Acaba bunun arkası. Kaç tane toplamışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane toplamışız. Bir dakika. Tamam. 11 tane oluyormuş. Hesaplama yaptığıma göre. Şimdi koy. Evet, artık 11 olmayacak. Yeşil. Abicim beni tutmasan iyi olur diyecektim de Allah razı olsun. Öbürsü gün çekmeye çalıştım. Olmadı. Evet, 15 tane koyduk. Öbürsü gün çekmeye çalıştım. Olmadı. Yeşil beni böbreğimden aldı da bir sıkıntı olmaz arkadaşlar be. Hadi be. Ya onu bilerek yap. Ya bir git ya. Neyse ben bir yüce sandığım beni gelen. Dur şöyle yüce sandıkmış gibi duralım da. Yeşil gelmesin. Merhaba. Benim ismim İbrahim Yılmaz da bana vurmasan güzel olur. Aa. Kızım koysana. Mal ya. Şimdi buradan şuralara kalkmaya deneyeceğim. Ya ben bir kere bug yapmıştım hileyle. Şuralara falan girdim ya. Dur girmeye çalış. Ama şu an yeşil buraya gelmiyor değil mi? Yoksa seni... Oh! Az önce burada yoktu. Orada iki tane var. Hemen gidelim. Ben çok geriye gittim. Şurada aşağılarda var. Yeşil bak. Yeşil. Bam.
Ah. Allah karamate. Koya. Ben de koydum, bitti. Tamam. Abi 3 kişi versin artık, ne olur. Bırap bırap bırap. Eğer sesim şu an biraz bir kısık geliyor, bir yüksek geliyordur. Çünkü boğazım biraz hasta da. Lan bunu oradan geçti. Welcome to the my circus. Bu arada Rainbow Friends sevenler like atsınlar. Sayımızı bilelim. Bunu demiştim galiba. Olsun, bir daha diyeyim. Ama belki demiş olabilirim, belki dememiş olabilirim. Ama demedim. Oha! 7 kişi ölmüş. Ha diyen kedi de ölmüş. İntikam. Sarı neredesin? Ben acı bekliyorum. Yap da öyleyim. Öldüremezsin ki. Sen eziksin oğlum. Ben oradaki balonu atarım. Gel gel. Sen ne yapıyorsun? Bırak beni. Ya bak oluyor. Bırak. Arkadaşlar ne yapmalıyım? Allah razı olsun be. Sen burada oradaki balonu atlayabilirsin diyor. Getirebilirse tabii. Ama bilmiyor da. Ha bak orada şey yazıyor ya. Oraya atlamayı deneyeceğim. Hop. Atladım vallahi da. Billahi de atladım, vallahi da atladım. Bende kaç tane var? Evet 3 tane var. Artık 4. Artık 5. Oğlum bir tek ben mi kaldım? Yok.
Tamam 7. Give me back. Give me back. Give me back. Ulan neredesin? Ulan yardım et. Ulan. Ulan. Hayır. Yine atlayacağım. Atla. Doink. Doink doink doink. Arkadaşım yapmaya denemişti. Ağacın sivri tarafına sivri. Ulan git. Benimle hiçbir alakan yok. Yürü git. Tabii ki. Daha 10 dakika olmuş. 10 dakika 23 saniye 24. Abicim niye burada duruyorsun? Artık girmek istemiyorum. Buraya görürse direkt kendime atacağım. Yani bile bile bile. Oha! Gel paşam. Bye bye. Bu mal bu arada ya. Direkt oradan beni tutup oraya yem olarak koysaydı. Yerinde olsam öyle bir şey yapardım. Ha bak şimdi. 14. Ulan sen oraya nasıl girdin? İki tane kalmış. Oyunda bir tek ben mi varım yoksa? Evet, 3 kişiyiz. Mükemmel. Yeşil, bunu bilerek mi yapıyorsun kardeşim? Ben de tersten gideceğim. Bu arada ya da demek istemiyorum ya. Like gelirse diyeceğim. Amacımız 1000 like ulaşmak. 1000. 999'dan 999 like gelirse veya bir 100 like gelirse sevinirim. Söylerim. Hadi bakalım.
Bu. Bir de arkamdan geliyor. Artık iki kişiyiz. Allah bin belanı vermesin. Yavaşladı. Hayır. Bu mal nereye gidiyor? Aha. Ya hayır ya. Abi şuranın içinde unutmayalım. Sen Allah belanı vermesin. Hayatımızı arada bir kurtarıyorsun ama. Neyse koşalım. Yeşil umarım burada. Yeşil. Git. Atladım artık. Yeşil dur. Resmen yeşilin annesi oldum ya. Bu buradaysa. Gel. Gel gel mal. Gel. Allah bin belanı. Gir. Hayır. Hayır. Abi son yerdeydim. Hayır. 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 Hayır, bunu nasıl yaparsın bana? Mor Allah bin belanı versin. <laughs> Ya. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki bölümde bunu bitireceğim. Söz veriyorum ki bitireceğim. Allah'a emanet. 15 dakika olmuş. Çok da kısa değil. Allah'a emanet, like atarsanız sevinirim. Amacımız 100 like'a ulaşmak.